Bursaspor Ziraat Türkiye Kupası mücadelesinde konuk ettiği Söğütspor'u yedi sıfırla geçerek rahat bir galibiyet elde etti ve turu geçen taraf oldu. İlk yarıda Tayfun'un golüyle bir sıfır öne geçti Bursaspor ve devre bu skorla kapandı ama ikinci yarıda altı gol birden vardı Söğütspor kalelerinde. Önce Furkan Emre Ünver iki sıfıra getirdi skoru. Onun ardından Emrehan'ın güzel bir golünü gördük, üç sıfır. Hamza'nın yine e, vuruş itibariyle, atılış itibariyle çok başarılı bir golü vardı. dört sıfır. Sertaç'la beş sıfır. Kendi kalesine bir gol attı Söğütspor ve altı sıfırlık bu skorun ardından Mümin miydi?
Mümin.
Evet. Ve seksen dokuzda da Hakkı maçın skorunu belli eden golü attı. yedi sıfırlık skor sonrasında Bursaspor Ziraat Türkiye Kupası'nda turu rahat geçti diyebiliriz Suat abi. Elbette rotasyonlu kadro. Ee, Anıl forma giydi. E, iki haftadır Anıl'ı izleyemiyorduk. Ee, tedbir cezası dolayısıyla. Ve lakin bugün onu da sahada gördük.
Evet, yani Bursaspor için e, kupa serüveni böylesine farklı bir skorla başladı. E, iyi bir antrenman maçı oldu. E tabi rakip Söğüt e, Bölgesel Amatör Lig takımı. Ziraat Türkiye Kupası'nın statüsü gereği biliyorsun birinci turda Bölgesel Amatör Lig'de mücadele eden bazı takımların da e, isimlerine tanık oluyoruz. Bunlardan bir tanesi de Bursaspor'a rakip oldu. Yani Söğütspor tabii ki onlar açısından bakıldığında tarihi bir karşılaşma oynadılar. Maçın ilk yarısında e, yani zayıf bir rakip olmasına rağmen iyi bir direnç gösterdiler. Bursaspor e, <clears throat> Tayfun'un attığı golün e, dışında çok evet çok net pozisyonlar buldu.
Dışında iki, iki, iki pozisyon Hamza'da var zaten. Yine Tayfun'un çok şık bir volesi var ilk yarıda.
Attığı gol de güzeldi ama Tayfun'un.
Attığı gol de güzel. Onun haricinde daha fazla da gol bulabilirdi bugün Tayfun.
Yani bileşik bileşik hareket yaptı. Yani aldı topu rakibin e, rakibi e, devre dışı bıraktı ve sonrasında top yere düşmeden harika bir vuruş yaptı. Tayfun bugün evet, evet Tayfun bugün önemli e, E, mesajlar verdi, öyle söyleyeyim.
Evet, bir, birinci sınıf kaliteli bir gol.
Bugün mesaj veren bir diğer oyuncu da benim çok beğendiğim, hakikaten e, özellikle ikinci yarıda tamamen ona fokuslandığım Emir Kayacık. Hakikaten çok yetenekli bir oyuncu, çok genç bir oyuncu. Pozisyon bilgisi iyi olan bir oyuncu ve müdahaleleri o kadar yerindeydi ki ve e, yani oyun disiplininden e, asla uzaklaşmadan kendisine verilen görevi harika biçimde yerine getirdi. Hani skoru artınca, rakip de zayıf olunca biraz doğaçlamaya kaçar ya, özellikle tecrübeli oyuncular. Ama Emir öyle değildi. Maçın başından sonuna kadar kendisi için çizilen e, grafiğin dışına çıkmadan hakikaten e, doyurucu gelen, göze doyurucu gelen bir futbol oynadı söyleyebilirim.
İki kere de pozisyona girdi ilk yarıda.
Evet.
Gol de bulabilirdi.
Evet, Bursaspor'un savunma oyuncuları e, oyunun içerisinde her daim varlar. Her zaman varlar. Zaten modern futbolun e, önemli anlayışlarından bir tanesi de bu. Furkan Emre, e, Ertuğrul Ersoy golüne benzer bir gol attı. Orada da Alperen'in, yani iki stoperin neredeyse yine paslaşması neticesinde, değil mi? Alperen yapmıştı asisti.
Evet.
O da aslında top kaleye de gidiyor olabilirdi. Ama o tamamladı ve golün altına kendi imzasını attı. Bugün açısından bakıldığında Hakkı Türker'in penaltısı. Penaltı demeyelim de <laughs> senin güzel bir benzetmen var. Hakkı hem penaltı kaçırdı hem gol attı. Yani iki pozisyon birden.
Kendini asist yapmış gibi oldu penaltı kaçırarak.
Evet. Çünkü Hakkı, yani Hakkı'nın penaltısı kaleciden döndükten sonra başka bir oyuncu e, tamamlamış olsaydı, yine senin e, sözlerinle burada e, söylüyorum bunu.
Değil mi?
O, o, o penaltı attı demeyecektik. Penaltı golü demeyecektik. Dolayısıyla penaltı vuruşu e, tek vuruş e, e, olmamasına rağmen e, tamamladı ve Hakkı'nın golle buluşmuş olması önemli.
Değil mi?
Sertaç'ın attığı gol önemli. E, Emrehan'ın attığı gol önemli. Ha şimdi bugün karşılaşmaya bakıp oyuncuların bireysel performanslarını değerlendirmenin çok da yerinde olmayacağı kanaatindeyim ama
Ama gençleri değerlendirelim bence. Gençler ne yaptı? Forma giymeyenler e, istekli miydi, değil miydi?
hayır hayır. Ben bireysel performansları değerlendirmeyelim demedim.
Evet.
Değerlendirmenin çok doğru olmadığını düşünüyorum ama dedim çünkü değerlendirme yapacağım.
Değil mi?
<laughs> Yani ya bu kadar zayıf bir rakip karşısında e, Emrehan'dan özellikle sırtı kaleye dönükken çok daha e, efektif olmasını, çok daha e, kreatif olmasını beklediğimiz.
Ürkeklik mi var onda?
Bilmiyorum yani böyle bir durağanlık var.
Sanki daha böyle adaptasyon sürecini hiç aldatamamış.
Reaksiyon, reaksiyon hızında bir düşüklük var.
Evet.
E, sanki böyle nasıl söyleyeyim, takıma tam adapte olamamış gibi bir kimyasal problem varmış gibi e, izlenimler edindim. E, Tunahan ona keza e, onun da daha ritimli olmasını, daha tempolu olmasını beklediğimi söyleyebilme, söylemek istiyorum. E, şimdi üçlü savunmaya döndük bu karşılaşmada tekrar.
Bunu yarın öbür günkü yazımda da ifade edeceğim. Yani e, kendi oyun sistemimizi benimsediğimiz oyun sistemini muhafaza etmekte fayda var.
Plana sadık kaldık.
E, tabii plana sadık kalmakta fayda var. Yani bir final oynamıyorsun ya da ne bileyim karşında çok işte bin dört yüz altmış bir maçı e, Trabzonspor karşılaşması için söyleyeyim. E, yani öyle başlamamızın, o oyun planıyla, o oyun felsefesiyle başlamamızın çok doğru olduğu kanaatinde değildim ben. Bugün nitekim kendi bildiğimiz sisteme dönünce e, çok daha e, zengin, e, izleyenler açısından e, daha e, keyif verici bir Bursaspor izledik. Bu arada öndeki ikiliden Muhammed Zeki yerinde sabit, yani savunmanın önünde Muhammed Zeki sabit kaldı. Hakkı'yla e, Tayfun sürekli yer değiştirdiler. Yani bir bakıyorsun Tayfun öndeki iki savunma e, forvetin arkasındaki ikiliye geçiyor. Ha, e, Hakkı geçiyor. Sürekli yer değiştirdiler. Ve ilk yarıda özellikle İlhan Depe'nin sürekli içe kat etmesi neticesinde artık hoca da herhalde dedi ki yani yeter artık İlhan, bari ben şeyi değiştireyim. Yani e, dizilişi değiştireyim.
Dizilişi.
İlhan'ı içeri aldı. E, Barış'ı tekrar e, o kanata göndermiş oldu oyuncu değişikliğiyle. Yani bu, bu gözle seyrettim ben. E, biraz daha oyuncuların pozisyonu açısından neler yapabileceklerini e, tartmak açısından farklı bir gözle izlediğim bir karşılaşma oldu. Ama şöyle söyleyeyim, e, biraz daha zamana ihtiyacımızın olduğu çok net bir şekilde ortada. Malatya'ya kaç attık Malatya'ya biz?
<laughs> sekiz.
sekiz mi? sekiz. Bu maçta yedi. Yani bunlar baktığında maçı izlemeyen açısından belki o dedirtecek bir istatistiktir ama e, maçı izleyenler açısından bakıldığında skora rağmen yapmamız gereken, halletmemiz gereken bazı problemlerin olduğunu hala e, söylemek durumundayım.
Evet, Musa sonradan oyuna girdi.
Musa'nın iyi başladığını söyleyebiliriz. Evet, Musa yani e, hazırlık tabii tabii hazırlık maçları hazırlık maçı yoktu, resmi maçı yoktu e, ve e, sezon başı kampında e, yaşadığı sakatlık nedeniyle arkadaşlarından bir hayli gerideydi ama ben e, beğendim Musa'yı.
En azından hocanın elini rahatlatacak biraz daha. Çünkü Sefa yorulduğunda vesaire.
Yani e, yani çok tempolu bir karşılaşma olmadı. Yani Musa'yı zorlayacak bir tempomuz yoktu ama o yine de tabii bildiğimiz Musa'dan e, şeyler verdi, pasajlar sundu bize.
Evet, yani ben Musa'yı görmek istiyorum yani bu takımda. Yani en azından maç kadrosunda olması lazım.
Tabii canım. Alternatif bir oyuncumuz yani.
Evet. İki gencimiz Ahmet Hakan Atış, Arda Ahmet Güneş sonradan oyuna girdiler.
Sonradan oyuna girenler
iki bin sekiz doğumlu gencecik iki oyuncu.
on yedi yaşında iki genç kardeşimiz.
Yani bu tip maçlarda oynamak durumundalar. Yani şimdi oynadıkları, aldıkları süre bakımından iyi oyuncular kötü. Bursaspor'un kadrosunda yer alıyorlarsa ve maç kadrosuna da giriyorlarsa zaten iyi oyunculardır, potansiyelli oyunculardır. Bu potansiyeli açığa çıkaracak olan da Bursaspor'un teknik kadrosudur. Dolayısıyla kötü oyuncu diyemeyiz ama yani oyuncuyu bir kefeye koyup tartıya çıkarabilecek süreyi almadıklarını henüz söyleyebilirim.
Hamza ilk yarıda iki önemli pozisyonu değerlendiremedi. İkinci yarıda daha zor olan pozisyonu gole çevirmeyi başardı. Ee, Hamza'yı üçüncü stoper olarak da izledik.
Evet.
Ama <laughs> bayağı, bayağı bir yerini kaybetti, o ayrı konu.
Öyle mi izledin? Öyle mi izledin gerçekten? <laughs> Yani Hamza mahalle, hani mahalle arasında vardır ya.
Bağlasan durmuyor yani.
Yani sen böyle dersin yani, bak arkadan sakın ayrılma. Yani sen savunma oyuncususun ama aklı fikri ön taraftadır.
Hı.
<laughs> Hamza da hakikaten öyle. Yani ipi kopmuş uçurtma gibi topu aldığında, toplu topsuz önünde bir koridor açıldığında tahrik edici bir e, durum ortaya çıkıyor herhalde. Duramıyor yerinde yani.
Ele avuca sığmaz.
Sığ, yani ele avuca sığmaz ama tabii o arada ya e, Tayfun ya da e, Musa onun e, yarattığı boşluğu doldurmaya gayret ediyorlar. Yani bu karşılaşmada pek e, tehdit oluşturmamış olabilir ama başka maçlarda bunu yapamazsın yani.
Tabii rakibin gücü dolayısıyla yapmamalı da yani.
Pozisyonunu tabii tabii pozisyonunu bu kadar kaybetmeyeceksin. Yani hücumu hücumda e, rakipten daha fazla oyuncuyla bulunmak yani iyi bir şeydir de bu her zaman denenecek, her zaman, her Allah'ın günü, her Allah'ın dakikası yapılacak bir iş değildir tabii yani.
Evet. Nasıl yorumlar vesaire varsa biraz bakalım. Ben bakayım ya da buradan direkt. Evet, Hamza'yı konuştuk. Musa'yı konuştuk. Anıl. Ha, Anıl.
Ya Anıl'ın yani sevindim ya.
Suat abi.
Anıl, Anıl'ın hakikaten hiçbir suçu kabahati yok. Ee, tedbirli olarak sevk edilmesi neticesinde ceza almamış olması, yani tedbir tedbiren kadroda bulunmaması bile cezaydı yani Anıl'a. Ee, ama e, Salı günü e, iki gün önce yapılan açıklama neticesinde artık tedbiri kaldırıldı. Hadi şey devam edecek tabii, inceleme.
O da saçma oldu Suat abi. Madem e, o konuda bir sevk yoktu, onu bekleyecektiniz. E, neden onları tedbiren e, verdiniz ceza kuruluna? Onu bir tuhaf bir şey. Her neyse.
Abi tedbirli olarak ceza kuruluna sevk ediyorsan zaten yani bir tedbir tedbir şey gibi yani o normal e, hukuk sisteminde hani tutuklama gibi yani bu bir cezaya dönüşmemesi lazım.
Tutuklama gibi.
Yani tedbiren sevk ettiğinde hadi bir maç e, ka- e, normal karşılanabilir ama iki maç, üç maç, beş maç yani olacak şey değil bu.
Ee, vereceksen ver yani.
Yani vereceksen ver. Yani incelemeni e, o saat ya zaten bir buçuk senelik meseleyi hala incelemedilerse de yani yuh olsun yani ne diyeyim.
Evet. İyi yayınlar. Hakkı, Batuhan, Tunahan ve Emrahan'ı hiç beğenmedim diyor Teksas Yusuf.
Hakkı Batuhan Tuna.
Tunahan ve Emrahan'ı hiç beğenmedim diyor. Takım on numara diye bağırıyor. Bir de yardımcı forvet olursa çok daha iyi olur. Soru işaretleri kalmaz inşallah demiş Can bin altı yüz altmış üç. Mert Korkmaz, iyi yayınlar. Evvela üç branşta da iyi giden milli takımlarımıza helal olsun. Söğüt maçına gelince Yeni Malatya'dan hallice. Evet. Hem voleybolda hem basketbolda hem futbolda yirmi dört saat içerisinde millilerimiz üç galibiyet elde etti Suat abi.
Evet.
Ee, voleybolcularımız Amerika'yı, e, basketbolcularımız Sırbistan'ı, A milli futbol takımımız da Gürcistan'ı deplasmanda mağlup etmeyi başardı. Hakikaten e, onlara da değinelim biraz bence. Değil mi? üç branşta bir de üç ana branş. Futbol, basketbol, voleybol.
Batuhan'ı ne zaman beğenmemiş o ya?
En popüler. Ben de anlamadım Batuhan.
Ya dedim ben mi kaçırdım acaba?
<laughs> Sonradan oyuna mı girdi acaba diye düşündüm.
He ben, ben de kaçırdım onu.
Hani. Hadi Alperen demek istiyor herhalde orada.
Bilmiyorum. Ne demek istediğini anlamadım.
Hmm, Alperen demek istedi herhalde.
Şimdi milli, milli takımlar düzeyinde evet yani şey e, futboldaki e, mesele biraz yüreğimize ağzımıza getirdi. Yani özellikle kırmızı kart sonrasında e, eksik kaldıktan sonraki üç ikiye geldi, bir de üç üç oluyordu yani son.
Evet, üç ikiye geldi. Evet.
Yani biz tribünde izledik son saniyeleri.
Uğurcan kurtardı.
Yani e, yani üç sıfırdan e, sonra böyle bir tehlikeyle burun buruna gelmiş olmak hakikaten çok düşündürücü. E, voleybolcularımız harika bir iş yaptılar. Daha önce Amerika'yı zaten yenmişlerdi biliyorsun. Yani e, şu ana kadar yenilgisiz olarak e, devam ediyorlar ki hakikaten mükemmel. E, basketbolcuların e, tabii tabii.
Sırbistan'da turnuvanın favorisi. Evet.
Yani onun aldığı galibiyet de çok e, yani bu hafta açısından bakıldığında hakikaten hepimizi mutlu edecek e, gelişmelere, sportif gelişmelere tanık olduğumuzu ben de kabul ediyorum.
Evet, dönelim kendi maçımıza. Uğur Erbil, iyi yayınlar güzel insanlar. Antrenman tadında güzel bir maç oldu diyor.
Üç antrenman gücünde.
Evet. Mustafa Başkan, Tunahan'la Hakkı'nın bu kadroda yeri yok diye düşünüyorum. Sadece bu maç üzerinden konuşmuyorum. Bu üç maç ve üç maçta da katkıları yok maalesef demiş.
Yani şimdi
Ve Tayfun Aydoğan gerçekten takımın yıldızı demiş şu an için.
Tayfun evet Tayfun ya şey e, hareketli bir oyuncu biliyor musunuz? Yani sürekli <coughs> arıyor, arıyor, araştırıyor.
Sorumluluk alıyor.
Sorumluluk alıyor, pas veriyor, pas alıyor, pas arası yapıyor, şut atıyor. E, ofansif tarafı, şey defansif tarafı yani iki tarafı da e, güzel işliyor ama e, şeylerin Tayfun'la e, şey Tuna'nla Hakkı'nın temposunun hakikaten düşük olduğunu ben de kabul ediyorum. İnşallah bir an önce kendilerine çeki düzen verirler. Yani Emrehan'ı da daha e, agresif, daha hareketli Beklediğimi söylemek durumundayım.
Evet, bunda bir sıkıntı var. Yani bir uyum sorunu mu dersek, ne diyelim ne diyelim bilemiyorum. Timsah sıfır üç. Vedat abi, Bursaspor, Eskişehir, Ozan İsmail, Söğüt maçında Şamilcan, Mersin Adem Hoca, Adana Hakkı Arnavutköy, Tahacan Kahramanmaraş, İstiklal Kubilay Mardin, bin dokuz yüz altmış dokuz, Mücahitcan, Somaspor, Emre Ali Ağa, Ahmet İlhan. Baya güzel e, kulüp ve önemli futbolcu isimlerini sıralamış.
Oyuncu isimler. Evet.
Biz de buradan kendisine tabii ki diyorum selamlarımı gönderiyorum.
Sen ne diyorsun?
Doğru. <laughs> Teksas Yusuf. Kerem Matışlı ve Emir Kayacık ne kadar oynarsa o kadar iyi. Süper Lig'e hazırlamamız lazım onları demiş. Evet.
Şöyle söyleyeyim. Biz geçen sene aslında yapmamız gereken şeydi. Yani bu senenin iskeletini oluşturup hani hedef oydu ama bunu üçüncü, üçüncü ligde yapamadık yani açık söyleyeyim. Yani evdeki hesap çarşıya uymadı. Ee, neden yapamadığımız konusu ayrı bir tartışma meselesi. Yani onu ayrıca değerlendiririz ama bu sezon için e, bu sezon biraz daha sabırlı davranıp e, şeyin birinci ligin iskeletini, iskeletten kastımız yani şu on birin içerisinde mutlaka minimum beş ve altı, beş ya da altı, altı çok iyimser bir beklenti olur ama beş oyuncunun birincilikte de oynaması lazım. Trendyol birincilik on birinde mutlaka yer bulması lazım. Çünkü yani hem finansal açıdan hem de oyunsal açıdan, futbol e, açısından, yani saha içi organizasyonumuz açısından bu sene yaptığımız gibi topyekün bir yenileme şansımız olmaz. Bu bize e, hem zaman kaybettirir hem para kaybettirir. Yani bu açıdan bakıldığında biraz sabırlı davranmamız lazım ve o genç oyuncuları da e, değerlendirmek mecburiyetindeyiz.
Mustafa Başkan üç maçta plakayı bulduk, on altı gol. Hem de o kadar kaçırmamıza rağmen demiş ama Hamza, Tunağan ve Hakkı çok kötü bayağıdır. Suat abiden yorum bekliyorum.
Ya Hamza zaten Hamza yoktu yani ya. Hamza iki maçta oynadı mı oynamadı. Yani Hamza Hamza'nın bir kere hücum e, şeyinde, hücum aksiyonlarında sana doğru işler yapar yani Hamza. Ama yani savunma tarafı e, işte o ileride e, daha verimli olduğunu herhalde kendi de öyle düşünüyor. O e, asıl e, problemi orada yaşarız ama Hamza kötü oyuncu değil. Hamza hakikaten bir hamle oyuncusu. Öyle değerlendirmemiz lazım. Hamza'yı bir tarafa atalım ama e, hakikaten performansları şu ana kadar bizi tatmin etmeyen oyuncuların varlığını da kabul etmek durumundayız.
Takım iyi gidiyor. Hep destek, tam destek. Hiç bozgunculuk yapmaya gerek yok demiş İbrahim. Furkan Kaya, yedi sıfır kazanmamıza rağmen oyunumuzda sorunlar oldu. Aşikar bu takım liderliğe oynayan rakiplerimize baskı kuramaz. Yani e,
Abi bak şimdi yani şimdi şu halimizle ee, ikinci yarı, özellikle ligin ilk yarısı bittikten sonra ikinci yarıdaki o çetin mücadelenin ee, şeyini, tahminini e, ya da öngörüsünü yapmak çok zor. Yani çok e, ve zamansız diye düşünüyorum ben. Yani bu kadro iyi işler yapar ama dediğim gibi biraz sabırlı olmamız lazım. Yani oyuncudan ümidi kesmememiz lazım. Ya bunlar buraya boşuna alınmadılar. Buraya ya da bundan önceki e, performansları tabii tabii yani ha şu ana kadar tatmin etmiyor olabilir görüntüleri ama biz işte liderliğe liderliğe kim oynayacak bunun bile farkında değiliz ki daha şu grupta.
hani iki üç haftada karne verip
Kim liderliğe oynayacak abi? Biz kimin karşısında zorlanacağız yani? Hangi oyuncular hangi hangi rakip aynen hangi oyuncular hangi rakip karşısında zorlanacaklar?
şu an bir sekiz hafta falan geçecek ondan sonra.
Yani senin tatmin etmeyen bir maçın sonucu sekiz yedi bitiyorsa ya da bir sıfır bitiyorsa yani çok da kötümser bakmamak lazım.
Belki bin dört yüz altmış bir Trabzon üç dört maç üst üste kazanacak. Belki en yakın rakibimiz onlar olacak yani.
O, ve onları da burada yenmiş olmuş.
Ha, belki de biz en yakın rakibimizi yendik bu hafta.
O, yendik. Tabii belli değil ki.
Hiç bilmiyoruz ki şu an.
Yok. Yani ya şu anda şey yani ligin M R'ını çekmek için, röntgenini çekmek için erken. Çünkü rakiplerle ilgili çok doyurucu bilgiye sahip değiliz. Ya da onların şu anki performansları da yanıltıcı olabilir.
Evet.
Ya onu yenebiliriz, bunu yenemeyiz, bunun karşısında zorlanırız gibi.
Hiç ummadığımız bir e, rakip de ortaya çıkabilir.
Ya çıkar abi, hiç belli olmaz ki.
Değil mi?
Yani önemli olan takımı oluşturmak değil kardeşim. Önemli olan transfer döneminde kimleri aldığın tabii ki e, önemlidir. Ama yani o, o asıl olan oy, evet bir oyun gücün var mı?
Asıl olan ne oyun ortaya koyuyoruz.
Buna bakmak lazım. Ha biz şu anda doğru yoldayız yani. Bunu kabul edelim. Ve takıma güvenmek zorundayız. Hocaya güvenmek zorundayız. Yönetime güvenmek zorundayız. Yani şimdiden böyle olumsuz mesajlar evrene gönderirsek evren de bize bunları geri gönderir yani. Ona dikkat edelim.
Misliyle.
Evet.
Emrehan eşittir Kubilay kanatsız kuş demiş Can Yıldız. Hasan Gökçe, mutlu akşamlar arkadaşlar. Tunan ve Hakkı'nın bu takımda işi yok demiş. Hemen böyle çok sert giriyoruz. Yaşar Kıvırcıkoğlu, Emrehan yaşına ve pozisyonuna göre bence çok yavaş. Süleyman Tugay Akgül, yayınlar dilerim. Sparta maçına kadar bazı futbolcularımızın toparlanması gerekiyor. Zayıf rakibe karşı bile çok sırıttılar demiş.
Mustafa Başkan, Tunahan ve Hakkı'yı kim bulup getirirse futbol bilgisinden şüphe ederim. Çok sert, çok sert giriyoruz başkan. Genç oyuncuları kulüplerde kazanamayacak. Nerede kazanacağız? Nerede oynatacağız?
Nerede? Ha.
Kupalarda demek istiyor herhalde.
Evet.
Süper Lig'de oynatma şansımız zaten çok az diyor. Bu liglerde. Ee, Suat abiye katılıyorum. Şimdiden en az beş altı oyuncuyu hazırlamamız lazım iskelet olarak.
Böyle mi hazırlayacağız ama?
Hmm, N T V H'de Premier Lig'de değiliz. Biraz da kendi futbol dünyamıza göre değerlendirelim oyunu demiş.
E tabii ha, hakikaten ya. Yani şu anda yani sanki şurada harika yani bakıyorsun lige baktığında böyle izlemeye doyamazsın yani. Harika mücadeleler falan çıkıyor.
Jilet gibi dört beş takım var falan. He?
Var tamam evet, tabii önüne geleni kesiyorlar böyle doğruyorlar falan. Neyi bekliyoruz ki biz yani? Süper Lig takımı değiliz yani. Bunu kabul edelim yani.
Evet.
Ya da Süper Lig takımı olsan Süper Lig'deki oynanan maçları izliyor mu arkadaşlar? Onu merak ediyorum yani. Nasıl maçlar oynandığına bir baksınlar yani.
Çok sıkıcı oluyor yani. Böyle hafta iki üç maç harici ben bakamıyorum.
Evet.
Yani e, gidiyorum özetleri falan seyrediyorum.
E tabii.
Hatta Trendyol birinci Ligi seyrediyorum. Daha keyifli geliyor bana.
Doğru söylüyorsun.
Daha böyle bir mücadele var. Biraz da o amatör ruhta e, olunca daha çok seviyorum. Tuncay Çetin, Vedat Bey size konuğunuz Suat abimize de selamlar. Söğüt Spor kupa maçı antrenman maçıydı. Pazar günü oynanacak Mersin maçı bana göre zor. Çünkü Mersin şehir takımı, selamlar. Evet, Mersin transfer de yaptığı transferleri de var. Suat abi kadrosunu da güçlendiriyor ama tabii e, onlar da çok geç kaldılar diyelim bu işe.
Tabii tabii transfere geç kaldılar.
Evet, takım mı çıktı?
Yeni takım çıktı galiba zaten değil mi?
Takım geliyor. Takım şu an gidiyor.
Ha takım geliyor. Abi Mersin evet.
Bir nümayiş, bir alkış koptu orada tabii ki. <laughs>
Mersin yani bizim şu beş haftayı biz kayıpsız geçer. beş hafta sonra da nerede olduğumuza bir bakarız. Arkamızda kimler var ona bir bakarız. Yani bu takımın yenemeyeceği takım yok. Şu anda bu takım ligin en iyi takımı. Bunu kabul edin. Yani ister oyuncu, yani bireysel olarak değerlendirdiğinizde sizi tatmin etmeyen oyuncular da olabilir ama bu takım bu ligin en iyi takımı. Sevgili izleyenler, sevgili Bursasporlular, sevgili paydaşlar. Bunu kabul edelim.
Biraz şöyle bir nefes alalım. Şöyle bir bekleyelim yani.
Evet.
İki maçta altı puan yapmışız. Lideriz. Elbette oyunumuzu daha iyi yapmamız lazım. Yapamadığımız bazı şeyleri daha iyi e, seviyeye çıkarmamız lazım ama bir anda o gitsin, bu kalsın, e, bunun burada yeri yok. Hakikaten bunlar için çok çok erken yani şu an.
Vallahi sen ne dersen de yani bunu söylemeye devam edecekler. Biz de tam tersi e, fikrimizi, e, beklentimizi e, aynı şekilde devam ettireceğiz, söylemeye devam edeceğiz.
Mehmet Aydoğan, yenemeyeceğimiz takım yok. Rahat olun, takım iyi oldu demiş.
Doğru yolda abi, ben de aynı fikirdeyim.
Evet.
Yavaş yavaş bitirelim o zaman Suat abi.
Yani bu maçla ilgili söylenecek çok bir şey yok. Yani bu e, Ziraat Türkiye Kupası'nın perdesini böyle açıyoruz ve giriyoruz içeri. Böyle bir maç. Bundan sonraki turlar devam ettikçe e, e, nerede olabileceğimiz konusunda kend, ke, e, da, daha e, aklı başında, daha tutarlı değerlendirmeler yaparız.
Mustafa Başkan da kötü bir şey demedik, eleştiri yaptık demiş.
Eleştiri.
Kızmıyoruz tabii canım. O da sizin eleştiriniz ama çok çok sert girmeyin diyoruz sadece topa yani.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet, evet.
İbrahim de şöyle yazmış. Takım yedi sıfır kazanmış. Hala eleştiri yapıyorlar. Burası üçüncü seviyelik. Takımdan Liverpool gibi oynanması mı bekleniyor? Gerçekten komik oluyor. Okumayın abi gereksiz eleştirileri demiş. Utku Kahraman Ertuğrul İdris demiş. Onu sormuş.
Ertuğrul yok. Sen de sordun niye yok diye.
Evet.
Bilmiyorum niye yok.
Tuncay Çetin, Suat abim sana katılıyorum. İlk beş haftadan sonra yerimiz belli olur demiş. Mersin'i rahat geçeriz. on birde on bir yaparız Gebze deplasmanına kadar demiş Süleyman Tugay Akgül.
Evet.
Neden kadroda yoktu diye Ertuğrul İdris'i sormuş işte Utku Kahraman.
Yani bir sakatlık falan filan yok ama genç oyuncuları tercih etmiş.
Evet, biz de merak ettik. Ve hocanın tercihi bu yönde oldu.
Gençleri alalım, onları oynatalım diye düşünmüş herhalde.
Evet.
Yani öyle düşünmek istiyorum. <laughs> Herhangi bir aksilik yoktur umarım.
Evet. <laughs> Yoktur yok. Evet, pazar akşamı e, rakip Mersin yetmiş iki saat sonra, hatta yetmiş iki saat bile yok.
Mersin.
dört saat düşelim.
Tamam.
altmış sekiz saat sonra şu yayından altmış sekiz saat sonra yine karşılaşmaya çıkacak Bursaspor deplasmanda.
Evet. Dinlenmeleri lazım.
E, yıpranmadık da bugün böyle bir antrenman maçı oldu.
Yok.
Sakatlık olmadı. Söğüt Spor da oyunu hiç çirkinleştirmedi. Onları da tebrik edelim.
Evet.
Buradan Söğütlüler bizi izliyorsa onlara da selamlarımızı gönderelim.
Onlara da liglerinde başarılar dileyelim.
Evet, umarız onlar da bu yıl şampiyon olurlar ve üçüncü lige çıkarlar, bir profesyonel lige adım atarlar diyelim.
Üçüncü geç kaldım.
Kapatalım yayınımızı Suat abi. Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar. Ben teşekkür ederim.
Evet, Bursaspor turu rahat geçti. yedi sıfırlık skorun ardından artık pazar günü Mersin İdmanyurdu maçına döndük. Gözümüzü lige çevirdik. Herkese teşekkür ediyoruz. Şu an bizi izleyenler henüz abone olmadıysanız kanalımıza lütfen abone olun. Bir beğeni atın. Hype hakkınız varsa bizden yana kullanırsanız seviniriz. Kanalımızın daha fazla yayılması adına. Şimdilik bizden bu kadar diyoruz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.